Bold Plus'tan merhabalar. Cumhurbaşkanı Erdoğan 2024 yılını emekliler yılı ilan etti. Aynı zamanda emeklilere yapılacak refah payı artışı ve zamları da açıkladı. Buna göre en düşük emekli aylığı 10.000 TL'ye getirildi. Tabii ki asgari ücretin 17.000, açlık sınırında 14.000 TL sınırında olduğu bir ülkede 10.000 lira emekli aylığı oldukça düşük görünüyor. Bu konuyu sebepleriyle birlikte konuşacağız. Çünkü biz 3-4 ay kadar önce yine Selçuk Adıgüzel Bey'le bu konuları konuşmuş ve vatandaştan alınacak vergiyi anlatmıştık. Bu tabii ki bütçenin de çok büyük açık vermesinin sebeplerini o gün itibariyle bizi takip edenler görmüştü. Aynı rakamlar geldi. Selçuk Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar, iyi yayınlar Fuat Bey. Hoş bulduk, sağ olun.
Evet, bu bütçe açığı da ve emekli aylığına yapılan zammı göz önünde bulundurursak bu sürpriz değil anladığım kadarıyla. Yapabileceklerinden daha fazlasını yapamamışlar çünkü amiyane tabirle para yok. Bu seneki bütçe açığını da siz baktınız, bu konuda neler söyleyeceksiniz? Emekliye zam yapılamamasının temel sebebi bu mudur yoksa farklı sebepleri de var mıdır?
Evet, aslında doğrudan bağlantılı sonuçlara ulaştım ben. Emekliye zam yapılamaması ile ilgili bütçenin verdiği sonuçlar var. Birkaç kısa bilgiden sonra emekliye bakan kısmını izah etmek istiyorum. Şimdi 2023 bütçesinin sonuçları, yani gerçekleşmeleri, ilk sonuçları açıklandı. Bu sonuçlara göre bütçenin durumu bence çok çok vahim. Yani geçen sene bütçe planlanırken 4.4 trilyon harcama yapacaklarını planlamışlar ama 6,5 trilyon harcama yapılmış. Bunun 1 trilyonu ek bütçeden gelmiş. Aşan 1 trilyonluk bir harcama yapılmış. Bu çok vahim bir durum. Yani ek bütçe yapılırken şöyle değerlendirdi insanlar. Deprem oldu. Normal olağanüstü bir mali yönetim usulü benimsenmesi gerekti. Dolayısıyla ek bütçe yapılması elzem dendi. Ama deprem harcamaları sadece 960 milyon. Onun dışında 960 milyar, özür dilerim. Onun dışında 1 trilyon liralık fazladan bir harcama yapılmış 2023 yılında. Bunun en temel sebebi de Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılan transferler, ödemeler. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu'nun biz kara delik olduğunu yıllardır söylüyoruz. Hep söylenir durur. Ama onun imdadına yetişen her zaman merkezi yönetim bütçesi olmuştur. Yaklaşık 500 milyar liralık artış var Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılan harcamalarda. Şimdi buradan emekliye bağlamak istiyorum ben. Emekliye daha fazla zam yapılamazdı. Çünkü tablo çok vahim. Yani şöyle söyleyebilirim. Şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu'na ne için para aktarır merkezi yönetim? Ya sağlık harcamaları vardır, ya emekli maaşları vardır, ya da tedavi harcamaları, ilaç harcamaları vardır. Şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu bünyesinde sağlıktan kısamazsınız, hastane harcamalarından kısamazsınız.
Geriye sadece emekli kalemi kalıyor. Emekli kalemi kaldığı için buradan kısma yoluna gidebilirlerdi ama düşük zam yapma tercihiyle devam etmişler. Yani şunu da ifade etmek istiyorum. Yani çünkü emekliye yapılan her zam, ya ben yapılmasını istiyorum. Benim annem de emekli. Ama emekliye yapılan her zam yönetim eksikliğinden dolayı vatandaşımıza vergi olarak binecek. Ki binmiş zaten. Yani gelirlere de baktığınız zaman vergi gelirlerine normalde 3.8 trilyon gerçekleşmiş. Bunun 3.8 trilyon planlanmış. Yani demişler ki ben bu kadar vergi toplayacağım bütçe yaparken. Bunun 1,5 trilyon üstünde toplamışlar. Bunun 1 trilyonu da ek bütçeden geldi. Bunun tamamını almışlar. Yani şunu sormak istiyorum. Siz yani deprem için vergi topladınız. Eyvallah. Onun üstündeki vergiyi demek ki bu transfer kalemlerine toplamak durumunda kaldınız. Yani depremin etkisini bir nevi böyle kullandınız, manivel olarak kullandınız ve vatandaşı vergi yüküne mahkum ettiniz. Bu ortaya çıkıyor. Yani 2023 bütçe sonuçları ilk yorum olarak bunları söyleyebilirim. Çok vahim bir durum bence.
Evet, izleyicilerimize ben özellikle burada hatırlatmak, bilgi vermek için söylüyorum.
Evet.
Selçuk Adıgüzel Bey, Maliye Bakanlığı'nın eski Mali İstatistikler Daire Başkanı. Dolayısıyla tam aslında bu konunun uzmanı. Yani bu konuyu Türkiye'de sorabileceğiniz birkaç kişiden birisi. Çünkü bütçeyle ilgili tüm kalemlerde ne harcanmış, nereye ne gitmiş, gelmiş bunları böyle satır aralarından, hatta satırların gölgelerinden diyelim böyle çıkarabilir. Çok ilginç tespitleri de var. Yani böyle çok mütevazı olmayın bence bu konuda. Çünkü biz dediğim gibi 3 ay önce zaten bu ek bütçe yapılırken bunları konuşmuştuk ve çok büyük vergi yükü gelecek demiştik. Aynı tarihlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan da şey demişti, bakanlarıma talimat verdim, emeklileri enflasyona ezdirmeyeceğiz demişti.
Hı hı.
Şimdi geldiğimiz noktada yani emeklinin canı çıkmış durumda. Yani tabii ki Türkiye gibi çok emeklisi olan bir ülkenin, yani çok genç yaşta daha EYT yeni çıktı malum, bir ülkede elbette yani buna da kaynak bulmak çok zor.
Hı hı.
Ama bütçeye baktığımızda, delinen bütçeye, yani büyük açık veren bütçeye baktığımızda bazı harcamalardan da tasarruf edilmediğini görüyoruz. Yani temsil harcamaları vesaire.
Hı hı.
Bu konuda bütçeyi büyük oranda delen başka kalemler neler var?
Yani şöyle görev zararları var aslında 160 milyar lira. Şimdi isim değişikliği yapıp bunu örtmeye çalıştılar. <laughs> Görevlendirme giderleri dediler isimlerine ama ben yine eski bilgilerimden çıkarttım rakamı. 160 milyar lira Kitlerin görev zararları, yani kitleri yönetememişler, kitler zarar etmiş, o zararı bütçeden karşılamışız biz. Bir yönetim beceriksizliği. Yani kit nasıl zarar eder? Zarar ediyorsa özelleştirmek lazım zaten. Mantık budur. Kit zarar ediyorsa özelleştirirsiniz. Bizde ne yapılıyor? Kar eden kuruluşlar özelleştiriliyor, peşkeş çekiliyor. Zarar eden kuruluşların farkını da biz bütçeden karşılıyoruz. 160 milyar lira sadece kitlerin zararlarını ödemişiz. Kamu iktisadi teşebbüslerin. 17.7 milyar Halkbank'la Ziraat Bankası'nın zararlarını ödemişiz. Ya düşünün. Yani bu kurumlar nasıl zarar edebiliyor? Banka sonuçta. Verdiği kredi belli, topladığı mevduat belli, aradaki fark belli, hesabı belli, kitabı belli.
Evet.
Yani tek anlamı var. Bir şekilde tahsil edemediği demek ki bankaların kredileri var. Yandaşa mı peşkeş çekildi demek istiyorum ama yani sonuçta bankaların, Halkbank'ın ve Ziraat Bankası'nın 2023'te 17 milyar lira zararını da biz bütçeden karşılamışız. Yani dolayısıyla hiçbir tasarruf görülmüyor. Ya tasarruf ikiye ayırmak lazım. Şimdi yönetim beceriksizliğinin faturasını biz bütçeye mal ediyorsak bu da bir tasarrufsuzluktur. Yani kitleri yönetemiyorsa görevden alacaksın yöneticisini. Yeni birine veya özelleştireceksin, devletten çıkaracaksın. Bu kadar basit. Biz sürekli neden bunların zararlarını karşılamak durumundayız? Hadi bazıları şeydir, kamu yararı ön plandadır. Karşılamak durumundasınızdır ama hepsi için böyle değil yani. Mesela elektrik üretim AŞ'ye 70 milyar lira para aktarmışız biz. Bilmiyoruz sebebini. Yani hangi beceriksiz yönetimden dolayı biz 70 milyar bütçeden para vermişiz bu kuruma bilmiyoruz yani. Bunun hesabının sorulması lazım.
Çok büyük para yani gerçekten.
Yani evet çok büyük bir para. Yani bir de şuna bakmak lazım. Bir bütçede gerçekten tasarruf yoluna girildiyse nelere bakmamız lazım? Bu temsil ve ağırlama, işte yemeler, içmeler, toplantılar, verilen yuvarlak masada yemekler falan, bunlardan kısması lazım yöneticilerin öncelikle. Bunu yapmışlar mı? Buna bakmak lazım. Yapmamışlar. Yani bu zor bütçeye rağmen işte 1 milyar liralık bir şey beklerken temsil harcaması 2 milyar gerçekleşmiş. 2'ye katlamış. Yani hiçbir lüksünden ödün vermemiş bizim siyasilerimiz, yöneticilerimiz. Yine oturmuşlar, güzel yemekler yemişler. Gece mesaiye kaldık, toplantı yaptık demişler. Veya çıkınca işte hadi gidelim dışarıda yiyelim demişler. Bunlar muhtemelen böyle oluyor yani uygulama. Bunu temsil harcaması olarak yazmışlar.
Evet.
Hiçbir ödün vermemişler bu konudan yani.
Evet, yani temsil demek ki itibardan tasarruf olmamış.
Evet.
Temsil harcamalarını kısmamışlar.
Olmamış.
Yani bu konuda İtibar onu gerektiriyorsa paramız var harcıyoruz demişler ki Mehmet Şimşek aslında göreve geldiğinde de yine o bir önceki yayında ben linkini de bu arada bırakacağım açıklamalar kısmına.
Hı.
O yayında konuşmuştuk.
Hı.
Yani ilk 100 gününü değerlendirmiştik Mehmet Şimşek'in.
Hı hı.
Orada ilk en büyük vaatlerinden biri bu tasarruftu yani.
Hı.
Kamudaki israfı önlemekti. Anladığımız kadarıyla kamuda tasarruf diye bir şey çok fazla gözükmüyor. Bu anlamda baktığımızda göremedik.
Göremedik. Ben inceledim, harcama kalemlerinde düşen harcama neredeyse yok.
Evet. Yani
Geçen yıla göre azalan bir harcama neredeyse yok. Her şey artışta. Enflasyon etkisini çıkarsanız bile artışta yani. Bir tasarruf göremedim ben.
evet.
Yani sonuç böyle maalesef.
Evet. Gelelim en popüler konulardan birine, o da örtülü ödenek. Yani şimdi örtülü ödenek harcamalarında özellikle kurumlara ve Cumhurbaşkanı'nın emrine verilmiş bir para var bazı kurumlarla birlikte.
Evet.
Bu paraların nereye harcandığı konusunda yani eskiden çok detaylı açıklamalar olurdu ama şu an artık sanıyorum onlar detaylarını vermiyorlar. Bu harcamalarda durum nedir? Yani tasarruf edilmiş mi bunlarda acaba?
Yok, tasarruf olmadığı gibi ikiye katladığını söyleyebiliriz. Geçen sene 7.2 milyar harcama yapılmışken bu sene 13.2 milyar, yani iki katına çıkmış örtülü ödenek. Şimdi bunu biliyorsunuz, Cumhurbaşkanlığı kullanma yetkisine sahip örtülü ödeneği. MİT Başkanlığı kullanabilir, jandarma istihbarat amaçlı kullanabilir, emniyet istihbarat kullanabilir. Bu kurumlar kullanır genelde. Cumhurbaşkanlığına baktığınız zaman büyük oranda kullanım görmüyorsunuz. İstihbarat kurumları üzerinden bazı alımlar yapılmış. Burada benim dikkatimi çeken bir şey oldu. Biz geçmiş yıllarda biliyorsunuz işte cari ve yatırım diye bir ayrım vardır basitçe. Cari böyle normal bir seneyi aşmayan gündelik harcama anlamına gelir. Yatırım bir yılın üzerinde işte 10 yıllık işte taşıt alımı, bina yapımı gibi şeylerdir. Böyle yatırım harcamasıdır. Örtülü ödenek bugüne kadar hep cari olarak kaydedildi. Yani böyle gündelik harcamaların karşılığı olarak kaydedildi.
Evet.
Son 2 yıldır, bakın son 2 yıldır ve özellikle 2023'te daha da artmış bu. Yarısının bunun yatırım olarak kaydedildiğini görüyoruz. Yani burada şöyle bir uyanıklık aklıma geliyor. İnsanlar sürekli cariyi takip ettiği için yarısını yatırıma yazalım. Cariye bakıp örtülü ödeneğin yarısını görürler. Rakamı düşürmüş oluruz. Bu da olabilir ya da şu olabilir. Bu da kuvvetle muhtemel söyleyeceğim şey. Yani örtülü ödenekten böyle uzun vadeli şeyler, makine, teçhizat, mühimmat, silah, araç, neyse artık bunlardan bir alım yapılmış. Yani şimdi örtülü ödenekten bina alımı yapılmaz veya bina yapılmaz. Çok anlamlı değil. Sınır ötesine gideceksiniz, bir bina yapacaksınız. Hiçbir anlamı yok yani. Taşıt almış olabilirler. Taşıtları işte cihatçılara teslim etmiş olabilirler. Ama rakam çok büyük. Yani yaklaşık baktığınız zaman 6.7 milyar Türk lirası yatırım kaleminden örtülü ödenek harcanmış. Aklımıza şu da geliyor, acaba Yani silah alıp bir şekilde bu silahların istihbarat amaçlı işte devletin öncelikleri çerçevesinde bazı gruplara teslimi mi oldu? Bu da aklımıza geliyor. Yani son 2 yıldır dikkat çeken bir şey var örtülü ödenekte. Yarısı yatırımlara gidiyor. Yani uzun vadeli alımlara gidiyor. Bu da çok dikkat çekici bir husus. Tabii ki düşkeye katlamış ve daha da devam edeceğini düşünüyorum ben bunun seçim atmosferine girerken.
Yani bu dolar bazında baktığımızda şu anki kurla 200 milyon dolar gibi bir para yapıyor. Bir senede örtülü ödenekten yapılmış yatırım harcaması. Yani eğer gidip de ne bileyim işte bir yere bina yapmadılarsa yurt dışında veya işte ne bileyim ya aslında kurumların böyle bir bina yapacak olsa kendi bütçesi var.
Hı hı.
Yani buradan harcar herhalde.
Tabii, tabii.
Bu dediğiniz silah alımı gibi konular.
Örtülü bina yapılmaz. Hı hı.
Evet, silah alımı, işte teçhizat alımı, belki araç alımı. Yani 200 milyon dolara böyle ufak çaplı bir ordu kurulabilir. Bu paraların hakikaten yani buralara mı harcandı, harcanmadı mı bunların açıklığa kavuşturulması da gerekir.
Hı
Yani neticede devletin kendine ait bir bütçesi var.
hı.
İhtiyacın varsa buradan alabilirsin ama bunu niye örtülü ödenekten böyle bir silah alımı yapmış olabilirsin veya bir teçhizat almış olabilirsin?
Hı hı.
Bunlar gerçekten izahata muhtaç. Yani bunu Türk medyasında da çok göremezler bu tür detayları izleyicilerimiz da çizelim yani.
Şunu da ilave edeyim Fuat Bey ben. Bunu Ömer Faruk Gergerlioğlu beyefendi de gündeme getirmişti. Normalde örtülü ödenekten ne kadar harcama yaptığını her kurum, saydığım bu kurumlar var ya, her birinin açıklaması gerekiyor kanunen kamuoyuna. Cumhurbaşkanlığının, MİT'in, jandarmanın, Sayıştay'a verdikleri tablolarda bunları görmemiz lazım. Bunları açıklamıyorlar. Bakın kanuna aykırı davranarak açıklamıyorlar. Kanunun hükmü açık, ona bağlı olarak çıkan yönetmelik de açık. Örtülü ödeneği her kurum ben bu kadar harcadım, bu kadar harcadım detayını söylemez ama söylemesi, açıklaması gerekiyor. En azından bilirdik. Derdik ki şu kadarını MİT harcamış, bu kadarını jandarma harcamış, bu kadarını... Bunu da açıklamıyorlar. Kabaca bir rakam veriyorlar. Yarın öbür gün bu rakamı da kaldırırlarsa ben şaşırmam bu Türkiye ortamında. İnşallah kaldırmazlar. Biz takip etmeye devam ederiz.
Evet. Evet. Biz bir para harcadık ama nereye harcadığımızı söylemeyiz. Sizin de vergilerinizle yaptık bu harcamayı. Yani siz bize güvenin.
Hı.
Sıkıntı yok falan. Arka planda biz görüyoruz işimizi.
Bize güvenin.
Böyle bir şey olmaz yani. Devlet sisteminde böyle kayıtsız kuyutsuz yani halka açıklanmayan, hesap vermeyen, meclisin bilgisi dışında harcamaların kabul edilebilir olduğu söylenemez.
Hı hı.
Şimdi tabii NAS dedi. Ondan sonra ben bu yola baş koydum dedi. Bu konuda dedi arkadaşlarımla ayrı düşünüyorum dedi.
Hı
Dünya dedi böyle düşünüyor ama ben farklı düşünüyorum dedi, dedi, dedi.
hı.
Ve faizle mücadele ettiğini söyledi senelerce. Şimdi faiz geldi %40'lara ve gerçekten de ciddi bir Faiz ortamı var.
Hı hı.
Yani hakikaten bankacılık konusunda çok konuştuğumuz için detaya fazla girmiyorum ama hani faizle mücadele konusunun aslında altının boş olduğu son bir senelik icraatlarda görüldü.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu faizle mücadele eden devlet kurumları acaba bu halkın vergilerinin ne kadarını faize harcamış? Bu bütçede bunlar görünüyordur tabii ki. Nedir yani burada durum?
Tabii. Yani evet, çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Bizim bir kriterimiz vardı. Vergilerin ne kadarı faize gidiyor kriterimiz vardı. Şimdi 2016'dan sonra yeni rejimin kurulmasıyla bu faiz inatlaşması biraz daha ön plana çıktı hatırlarsanız. 2016'da bizim vergilerimizin %11'i faize gidiyormuş. Bugün geldiğimiz noktada bu 15 ile 17 bandında. Bu çok ciddi bir yükseliş. Yani aradaki yüzdelik oran 4-5 gibi görünen rakama vurduğunuz zaman çok yüksek bir rakam. Böyle faiz var, nas var, işte faizle mücadele etmek gerekiyor vesaire. Bu kesinlikle tam tersi olmuş. 2016'dan sonra 15-17 bandına çıkmış. Bir de 2023 bütçesine özgü bir şey var. Faiz dışı fazla diye bizim bir kriterimiz vardı. Yani harcamalardan faizleri hariç tutarız. Diğer harcamalarla gelirlerin farkını alırız. Deriz ki bu alanda bir fazla oluşması lazım. Bu bütçenin hareket alanı olduğu anlamına gelir. Hep faiz dışı fazlamız oldu bugüne kadar bizim. Ama çok enteresan, 2023 yılında 700 milyar lira faiz dışı açığımız var. Bakın bu yani bütçenin alarm verdiği, sinyal verdiği bir çok önemli bir kriter.
Evet, çok büyük rakam.
2023 yılında 700 milyar lira faiz dışı açığımız var. Bak kulağa bile garip geliyor. Hep faiz dışı fazla deriz biz.
Evet.
Dile pelesenk olmuş. Faiz dışı açığımız var. Bu yani bu şu anlama geliyor. Yani bu söylediklerimin hepsi aslında toparlarsam ne anlama geliyor? Yani seneye vatandaşlarımızı ne bekliyor? Dediğim gibi bu harcamalar hiç planlandığı gibi olmuyor. Sürekli ek bütçelerle arttırılıyor, arttırılıyor. Seneye daha da artacak. Daha büyük bir açık da bekleyebiliriz. Bunu finanse etmek için 3 tane yol var. Hep söylüyorum. Ya harcamaları kısacaksınız. Böyle bir yol mümkün değil. Görüyoruz rakamları. Ya borç bulacaksınız. Borç bulmayla ilgili de yani ülke ülke geziyorlar ama çok başarılı değiller. Artık kapılar kapanmış durumda. Geriye tek şey kalıyor. Vergiler ve para cezaları. Vatandaşlarımız önümüzdeki senede vergilere ve para cezalarına artışları beklesinler. Onun da müjdesini mi diyeyim artık, haberini şimdiden vermiş olalım. Şunu da altını çizmek istiyorum Fuat Bey.
Haberiniz. Evet.
Şimdi vergi toplanıyor. Demek ki büyüme var. Demek ki gelir var. Bir vergi toplanıyor gibi bir yaklaşım oluyor. Bunu söyleyebilirler. Türkiye'deki vergilerin %70'i harcamalardan ve orta gelir, düşük gelirden toplanan, gelir grubundan toplanan vergidir. Yani Yemeden, içmeden, dolaylı vergi, yemeden, içmeden, ondan sonra akaryakıttan, özel tüketimden, yani insanlar araba kullanıyorlar ama ucuz bir arabayla büyük şehirlerde başka alternatifi olmadığı için araba kullanıyorlar ve otobüs kullanmaktan daha cazip olduğu için, mecbur olduğu için kullanıyor.
Dolaylı vergi.
Yani gırtlağından kesip belki adam araba kullanıyor. Dolayısıyla araba kullanıyor, arabaları var. Bunlar yani vatandaşımız iyi durumda gibi de bakmamak lazım. Hiç öyle değil. Yani eğer gerçekten biz büyüme gerçekleştirseydik, şirketlerimiz büyük karlar elde etseydi bizim kurumlar vergimizin, gelir vergimizin çok çok yüksek olması lazımdı. Dolaylı vergilerimizin düşük olması lazımdı. 70'e 30, tam tersi olması lazımdı. Dolayısıyla hiç onu da söylemesinler yani. İşte vergi var çünkü büyüme var. Gelir kazanıyor ki insanlar, biz de vergi alıyoruz. Öyle değil. Yani gitgide insanların tabiri caizse ümüğüne <laughs> çöküyorlar.
Çökmüşler.
Ve daha da devam edecek bu yani.
Evet, o zaman ben zaten son soru olarak 2024'ü nasıl görüyorsunuz diyecektim ama siz anlattınız.
Hı hı.
Gayet iyi özetlediniz. Yani sonuç itibariyle planlanan, hani deprem hesapta yokken planlanan bütçe açığının iki katı, deprem de üzerine ek bütçeyle koyduğumuzda neredeyse 3 katı kadar bir bütçe açığıyla karşılaştık. O zaman seneye bu rakam 2 trilyon civarında bekleniyordu. Bunun da çok çok üzerinde olacak gibi görünüyor 2024 bütçesi ve bunun da sizin anlatımlarınızdan da özetleyerek söylüyorum.
Hı hı.
Halktan vergi olarak bu açıkların kapatılacağını, yani yeni bir borçlanma olsun, yeni bir gelir kalemi oluşturamadıkları için yine çalışana, üretene
Hı hı.
çökecekler, yani o şekilde söyleyebiliriz. Emekliler de bu aldıkları <laughs> zamma bence şükretsinler diyelim.
Evet.
Yani gerçekten şu ortamda belki de verebileceklerinin en fazlasını vermişler gibi bir görüntü var yani, değil mi?
Evet, evet. Unuttuğumuz bir şey var bir de onu da ben eklemek istiyorum Fuat Bey.
Buyurunuz.
Bu köprülere ve şehir hastanelerine verilen garantiler var. Bunlar da bütçeden karşılanıyor. Biliyorsunuz bu işte aslında bütçeye hiç yük getirmeyeceğini, kendi kendini finanse edeceğini, işte elde ettiği gelir karşılığı müteahhitin devlete bir şey yapacağını ön plana sürerek, bunu ifade ederek.
Cebimizden 5 kuruş çıkmadan yapıyoruz dedikleri yani Erdoğan.
Evet, tabii. Ama hiç öyle değil. Mesela 2023 bütçesinde 100 milyar lira garanti ödemesi planlanmıştı. Şimdi bütçe gerçekleşmelerinden de onu göremiyoruz biz. Maalesef şeffaf değiller bu konuda. Lütfedip açıklarlarsa öğreniyoruz. Yani en az 100 milyar garanti ödemişiz. Ama şunu görüyoruz. 2024 bütçesinde de 155 milyar garanti planlamışlar. Garanti ödemesi planlamışlar. Yani bir önceki gerçekleşme neyse ona göre plan yapıldığı için bence 150 milyar civarında garantiye para ödemişiz.
Yani oradan anlıyoruz ki
Yani ve ödemeye devam edeceğiz. Yıllarca ödemeye devam edeceğiz. Yani vatandaş şöyle hem köprüden geçerken, o köprüden geçerken onun parasını ödeyecek. Bir de aynı zamanda vatandaş o köprü için vergi ödeyecek. Çarpı 2 ödeyecek yani. Özeti budur.
evet, geçse de geçmese de o zaman para ödeyecek. Deli Dumrul bile biraz daha insaflıydı, bilmiyorum.
Geçmese bir kere ödeyecek, geçerse iki kere ödeyecek. Yani geçmeyenden bir akçe, geçenden iki akçe diyelim.
İki kere ödeyecek. Yani Tayyip Erdoğan güzel bir yöntem icat etmiş. Gerçekten de hani geçenden bir, geçmeyenden iki defa alıp işi bağlamış.
Evet, aynen aynen.
Evet. Ben teşekkür ederim. Bu 2023 bütçesini ve emekli zamlarının bununla bağlantısını konuştuk. Aynı zamanda 2024 projeksiyonunu da kısaca yapmış olduk. Benim sormayı unuttuğum, siz söylemeyi unuttuğunuz başka bir mevzu yoksa yavaş yavaş veda edebiliriz. Oldukça kısa, kompakt, böyle ideal bir yayın oldu bence. Güzel oldu yani.
Yo, teşekkür ederim. Ben ifade etmek istediklerimi aktardım. Çok sağ olun.
Sağ olun. O zaman tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.